Evlilikte sabrettiği zaman kişi onun büyük mükafatı var. Efendim ailesinin rızkını temin etme konusunda çalıştığı zaman, çabaladığı zaman, rızık arayışına gittiği zaman, efendim işe gidip gelmesi, yorgun argın dönmesi hepsi büyük sevaptır. Hepsi de günahlarının bağışlanmasına büyük vesilelerdir. Hatta şunu ifade edeyim, kişi evinin ihtiyaçlarını giderme konusunda eve yapmış olduğu harcamaların her birisi birer sadakadır. Hani birilerine verdiğimiz yardımlar var ya, sadakadır. İşte ailemize yaptığımız harcamalar da lükse, israfa, fuzuli şeylere kaçmadığımız müddetçe birer sadakadır. Hatta eflalut denanire dinar yunfegu reculu ala ayalihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sadakaların en faziletlisi kişinin kendi ailesine yapmış olduğu harcamalardır buyuruyor. Bu da ne muazzam bir bereket. Yani evde diyelim ki mutfak ihtiyacı var. Efendim domatesli, biberdi, tuzlu aldık. Bunlar sadaka hükmündedir. Tencere ihtiyacımız var. Efendim aldık, bu sadaka hükmündedir. Efendim perde ihtiyacımız var. Halı ihtiyacımız var. Doğalgaz faturasını ödedik. Efendim elektrik faturasını ödedik. Çocuğun kalem tıraşıydı, kalemiydi, silgisiydi. Hanımın elbisesiydi. Velhasıl evle alakalı ihtiyacımız olan hususları yerine getirme gayretinde olduğumuz zaman yapmış olduğumuz o harcamalar lükse ve israfa, şatafata girmediği müddetçe Allah yolunda en faziletli sadakalardır. Elhamdülillah. Ne kadar güzel. İşte bunu tersini de düşündüğümüz zaman bir kimse ailesinin ihtiyaçlarını gidermediği, onları zayi ettiği, onları efendim merde de namerde de muhtaç ettiği bir durum meydana gelirse günah olarak bu ona yeter diyor Efendimiz. Bu işin bir boyutu da böyle. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi ailemizin kıymetini bilen ve ailemizden, yuvamızdan cennete bir yol tutup ailece cennet ehli olan kullarından eylesin.